Merhaba, ben Elçin. Bugün sizinle sigorta takip Excel'i oluşturacağız. Örneğin şirketinizde sağlık sigortası yapılıyor veya araçlarınız var. Araçlarınıza kasko sigortası veya zorunlu trafik sigortası yaptırmak durumundasınız. Ve bunları da sigorta bitiş tarihinden önce takip etmek durumundasınız. Ve istiyorsunuz ki buraya sigorta bitiş tarihlerini yazdığınızda size 15 gün öncesinden veya 30 gün öncesinden haber versin. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapıldığını görmek için hadi videoya. Burada örnek olarak isimler verdim. Normalde Türkiye'de sağlık sigortası 12 ayda yenileniyor. Ama başka bir örnek olabilir diye ben burada 24 aylıkta bir örnek verdim. Örneğin bir sözleşmeniz vardır. Sözleşmeniz 24 ay sonra, 36 ay sonra bitiyordur ve bu sözleşme bitim tarihinden önce sizi uyarmasını istiyorsunuzdur. Bu yapacağımız Excel'i bunun için de kullanabilirsiniz. Öncelikle sigorta başlangıç tarihlerini yazdım. Buraya da sigorta bitiş tarihini oluşturacağız. Sigorta bitiş tarihini nasıl oluşturacağız? Burada yazan yenileme ayına göre oluşturacağız. Yani bundan tam 12 ay sonrası sigorta bitiş tarihim olacak. Bunda nasıl yapabilirim? Seri tarih formülüyle yapabilirim. Eşittir dedim. Seri tarih yazdım. Başlangıç tarihinden önceki veya sonraki ay sayısını belirten tarihin seri numarasını döndürür diyor. Seri tarihteyken tab tuşuna bastım ve formül seçildi. İlk başta başlangıç tarihimi seçmem lazım. Sigorta başlangıç tarihimi seçtim. Ardından noktalı virgül ayracımı koydum ve ay sayısı diyor. Ay sayısı olarak buraya manuel olarak 12 de yazabilirim. Veya burada yenileme ayları mevcut olduğu için direkt burayı da seçebilirim. Ve tam 12 ay sonrası olan 2.11.2022'yi yazdı. Bir gün önce bittiğini varsayarsak -1 diyebilirsiniz. Ve 1.11.2022'de bitecek dedi. Bunu hücrenin sağ aşağısına geldiğimizde artı işareti çıktığında çift tıklayarak aşağı doğru alabiliriz. Böylelikle formülü aşağı satırları da kopyalamış olduk. Peki bugün günlerden ne ve sigorta bitiş tarihine kaç gün kaldı? Yani beni uyarması gerekiyor mu? Bir hafta içinde yenilemem gereken veya 30 gün içinde yenilemem gereken sigorta tarihim var mı? Tabii ki de buradan filtreleyip de yapabilirsiniz. Filtreleyip bugünün tarihi neyse ona yakın günleri de seçebilirsiniz. Ama kalan günü de şöyle de oluşturabilirsiniz. Bugün diye bir formül var. Bugün formülü gerçekten bugünün formülünü verir.
Şuraya bugün yazıyorum ve buraya da eşittir bugün formülünü yazıyorum. Bugünkü tarihi tarih biçiminde verir diyor. Parantezi açıyorum, kapatıyorum. Araya herhangi bir şey yazmıyorum. Enter'a bastığımda bugünün tarihini verdi. Bugün videonun çekilme tarihi 7 Ağustos 2022. O yüzden bu tarihi verdi. Kalan günü nasıl hesaplayacağım? Bugün eksi sigorta bitişi. İstersem eşittir bugün eksi sigorta bitiş tarihi derim. İstersem de direkt eşittir bugün formülünü yazarım ve ardından eksi deyip sigorta bitiş tarihini seçerim. Örneğin Ayşe'nin sigortası 1.11.2022'de bitecekmiş. Dolayısıyla 7 Ağustos'a göre 86 gün daha varmış. Buradaki eksi işareti henüz tarihin gelmediğini ve kaç gün kaldığını gösteriyor. Yine formülü aşağı doğru sürüklediğimde kalan gün sayıları geldi. Dediğim gibi eksi işaret henüz gelmediğini, artı işaret de geçmiş olduğunu gösteriyor. Örneğin Banu'nun sigortası 6 Ağustos'ta, yani bugüne göre bir gün önce bitmiş durumda. Ve bunlar mesela kırmızı olsun istiyorum. Kırmızı renkte olsun. Ve 30 gün kaldıysa sigortasına, örneğin Sami'nin 24 gün kalmış. Bunları da bana sarı renkte versin. Renkleri istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Veya İsmail'in 7 gün kalmış, bana herhangi bir seçtiğim bir renkle versin. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu giriş altındaki koşullu biçimlendirme ile yapabiliriz. Koşullu biçimlendirmeye geçmeden önce hangi tarihler arasında ne versin istiyoruz? Buraya yazalım isterseniz, unutmayalım. Bugünümüz neydi? 7 Ağustos'tu. Eğer böyle sayı formatında geliyorsa bunu isterseniz CTRL 1'e basıp hücreleri biçimlendire açıp tarih formatına çevirebilirsiniz. Ve diyorum ki 7 Ağustos. 7 Ağustos'la bu önümüzdeki 30 gün içerisinde yenilenecekleri versin istiyorum. Eşittir 7 Ağustos artı 30 gün. Yani 6 Eylül'e kadar bu 30 gün içerisinde bana ne yenilenmesi gerekiyorsa bir renkte versin ki ben de ona göre o poliçelerle ilgili ilgili kişilerle iletişime geçeyim ve yenilenmesini sağlayayım. Peki bana başka ne uyarısı versin? Eğer bugünün tarihini geçtiyse eyvah, poliçeyi yeniletmedik. Örneğin burada Banu'nun poliçesi 6 Ağustos ve yeniletmeyi unuttuk. Bizi daha da uyarsın yani. Şimdi gelelim koşullu biçimlendirmeyi yapmaya. Sigorta bitiş tarihlerimi seçiyorum. Ardından koşullu biçimlendirmeye basıyorum. Burada hücre vurgulama kuralları var. Ve burada biraz önceki belirttiğimiz tarihleri büyüktür, küçüktür arasında diye bir biçim oluşturabiliriz. Örneğin küçüktürle başlayalım. Ne demiştik? 7 Ağustos'tan küçükse örneğin 6 Ağustos'sa, örneğin 2 Ağustos'sa, örneğin 6 Temmuz'sa. Burada Caner'inkinde olduğu gibi. Küçüktür diyorum ve buraya formülümü yazıyorum. Neydi? Eşittir bugündü formülüm. Yani bugünden küçük olanları, sayı olarak küçük olanları bana kırmızıyla boyasın. Direkt zaten gördüğünüz gibi solda direkt örneğini de verdi. Eğer rengini beğenmediysem burada, formatını beğenmediysem buradan özel biçim deyip hem yazı rengini hem de dolgu rengini istediğim gibi ayarlayabilirim. Benim için buradaki hazır kısa yol uygun. O yüzden seçtim ve tamam dedim. Birinci koşullu biçimlendirmemi yaptım. Geldim diğerine. Yani 30 gün varsa bu arasında. Onda nasıl yapabilirim? Ya koşullu biçimlendirme deyip hücre vurgulama kurallarından arasındayı seçebilirim. Neyle neyin arasında? Bugünün tarihiyle bugünün tarihinden 30 gün sonrası. Bugün artı 30, yani buraya yazdığımız 6 Eylül tarihi arasındaysa ne yapmasını istiyorum? Beni sarı renkle uyarsın ki bunların yakın zamanda tarihi geliyor anlamına geliyor. Dediğim gibi siz bu renkleri istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi sarı renge boyadı. Birinin 24 gün varmış, İsmail'inkinin 7 gün varmış ve 7 gün içinde yenilemem gerekiyor. Ve henüz tarihi gelmediyse boyamak zorunda değilsiniz. Böyle de kalabilir. Nasıl istiyorsanız. Yeşile de boyayabilirsiniz. Yine koşullu biçimlendirmeden bu sefer büyüktür diyeceğim. Neyden büyük? Eşittir. Bugünün tarihi artı 30'dan büyük. Yani 6 Eylül 2022'den büyük olanlar. Örneğin 10 Eylül 2022, örneğin 12 Aralık 2022 gibi. Bunu neyle boyasın diyorum? Yeşille boyasın. Tamam'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi koşullu biçimlendirmem oldu. Böylelikle sarı rengin ne ifade ettiğini, kırmızı rengin ne ifade ettiğini kendiniz belirleyerek ilgili uyarıları direkt buradan görebilirsiniz. Tek tek tarihlere bakmanıza gerek yok. Peki sadece böyle mi format yapabilirim? Böyle mi biçimlendirebilirim? Hayır. Şuraya sigorta bitiş tarihlerimi tekrardan alıyorum. Ama formül olduğu için tabii ki de hata verdi. O yüzden ilgili alanımı kopyalayıp CTRL Alt V ile özel yapıştırı açıp değer olarak yapıştırıyorum. Koşullu biçimlendirme buraya da geldi. Buradaki koşullu biçimlendirmeyi silmek için koşullu biçimlendirmeye tıklayıp kuralları yönet diyorum. Buradaki kuralları tek tek silebilirsiniz. Ve tamama tıkladığınızda buradaki biçimlendirme kalkacak. Buraya başka bir biçimlendirme yapalım. Örnek olarak gösteriyorum. Hangisini beğenirseniz onu yapabilirsiniz. Geldim koşullu biçimlendirmeye. Burada örneğin simge kümeleri var. Buradan şuradaki yeşil, sarı, kırmızı daireleri seçebilirim. Bastım. Kendine göre sarı, kırmızı, yeşil verdi. Çünkü henüz biz bir kural tanımlamadık. Bunu kural tanımlamak için yine ilgili alan seçiliyken koşullu biçimlendirme deyip kuralları yönet diyeceğiz. Buradaki trafik ışıklarını görüyorsunuz zaten. Bunu seçip kuralı düzenle dediğimde istediğim gibi simge kümesinin kurallarını düzenleyebileceğim. Ne olunca yeşil veriyorduk? Önce onu düşünelim. Eğer bugün artı 30'dan daha da büyükse, yukarıdaysa diyordum. Yani 6 Eylül'den sonrası diyordum. Burada yüzde yazıyor. Öncelikle şuradaki türü formüle çevirmem gerekiyor. İkisinde de. Neyden büyükse dedim. Yine formüle çevirip formülümü yazabilirim. Eşittir bugün deyip artı 30'umu dedim. Burada da fark ettiyseniz büyük, büyük eşitse var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Bugün artı 30'un yani 6 Eylül'ün dahil olup olmasını isteyip istemediğinize göre. Ne olursa sarı olmasını istiyordunuz. Bununla eşittir bugün arasındaki değer olursa. Değil mi? Yani buradaki formülden küçük olacak ama buradaki formülden yani bugünden büyük olacak. Bugünle bugün artı 30'un arasında. Ve buradaki bugünden de küçükse kırmızıyı verecek. Tamam dedim. Tamam dedim bir daha. Ve gördüğünüz gibi soldakiyle de uyumlu şekilde trafik ışıklarımı yani dairelerimi vermiş oldu. Buna göre sizi uyaracak, alert edecek ve siz istediğiniz gibi sigortanızı düzenleyeceksiniz. Bu sigorta olmak zorunda değil. Araçlarınızı muayeneye götürüyor olabilirsiniz, muayene takip yapıyor olabilirsiniz, o da olabilir. Sözleşme takip yapıyor olabilirsiniz, o da olabilir. İsmini siz koyun. Size bonus ek bilgi olarak da şunu göstereyim. Örneğin bu alanı seçtiniz ve filtrelediniz. CTRL Shift L filtrelemek için kısa yol. Ve buradaki kırmızıları seçmek istiyorsunuz. Nasıl seçeceksiniz? Buraya geldiğinizde renge göre filtrele çıkar. Yani bunu oluşturduğunuzda çıkar. Eğer herhangi bir renk yoksa böyle bir seçeneğiniz olmaz.
Buradan gelip kırmızıları tıkladığınızda gördüğünüz gibi geçmiş tarihli olanları görebilirsiniz. Veya aynı şekilde sarıları tıkladığınızda Saime ile İsmail'in yenileme döneminin yaklaştığını görebilirsiniz. Tekrardan tümünü seçe tıkladığınızda hepsini görebilirsiniz. Aynı şekilde sadece trafik ışığı olmak zorunda değil. Burada da renge göre filtreleme yapabilirsiniz. Hem hücre rengine göre hem de yazı tipi rengine göre filtreleme yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve desteklemek için de Elçince YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer Excel ile ilgili daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz Excel alt çizgi kısa yolları ve Excel Shortcuts Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.